Merhaba. Enerjimiz bazen düşer. Auramız zayıflar. Auradaki yırtıklardan enerji kaybederiz. O yüzden enerji alanımızı güçlendirmek için bazen çalışmaya ihtiyaç duyarız. Dışarıdan gelen etkenler, enerji vampirleri enerjimizi emer. Bunun için de özel tekniklerimiz var. Haydi bu teknikleri uygulayalım, enerjimizi yükseltelim. Ayaklarımız birbirine paralel. Kollarımız önde. El parmakları birleşik. Avuçları birbirine dokundurmadan, değdirmeden yavaşça, nazikçe hareket ettiriyoruz. Ellere bakalım. Ve şimdi gözleri kapatıp içten bakmaya devam. Avuçları hisset. Avuç içlerinde hafif bir karıncalanma, batma, manyetik bir alan, jöle gibi bir his oluşabilir, algılayın. Şimdi tekniğe başlıyoruz. Nefes alalım, kollar yere paralel, eller dönüyor, yumruk nefesi tutalım ve kolları 3 kez büküp açıyoruz. Eller açılıyor, dönüyor. Nefesi verip kolları indiriyoruz. Bağlantıyı tekrar kuralım. Ve nefes alalım, kollar yere paralel, eller dönüyor. Yumruk nefesi tutuyoruz. Kolları 4 kez büküp açıyoruz. Nefes tutulu. Eller açılıyor, dönüyor paralel, kolları indiriyoruz. Bağlantıyı tekrar kuralım. Avuçlar arası bağlantıyı hissedin. Nefes al, kollar yere paralel, eller dönüyor. Yumruk nefesi tut. 5 kere büküp açıyoruz. Gövdenin ortasına odaklan. Eller açılıyor, dönüyor. Nefesi verip indirip bitiriyoruz. Kollar rahat. Burundan derin nefesler. Şimdi ayaklarımızı omuz hizasından biraz fazla açalım. Kollarımız yine önde. El parmakları yine birleşik ve avuçlar birbirine paralel. Tekrar avuç içleri arası bir bağlantı kuralım. Nefes alıyoruz, kollar dümdüz yukarı. Nefesi ağızdan hızlıca vererek öne eğiliyoruz. Tut. El parmak uçları yere değmesin. Negatif enerji yere geri dönmesin. Nefes al, doğrul, kollar yukarı. Nefes ver, kollar yanlara açık, avuçlar yere doğru. Nefes askıda, avuçları hisset. Nefesi verip kolları indiriyoruz. Avuçlar yine birbirine paralel. Tekrar nefes al, kollar yukarı. Nefesi ver, boşalt.
Tut. Negatif enerji kollar boyu el parmak uçlarından yere aksın, boşal. Nefes al, doğrul. Nefes ver, kollar yanlara açık, avuçlar yere doğru. Nefes askıda, avuç içlerini hisset. Nefesi tam verip kolları indiriyoruz. Son kez. Nefes al, kollar yukarı. Nefesi ver, boşalt. Tut. Negatif enerjiyi yere boşaltıyoruz. Nefes al, kollar dümdüz yukarı. Nefesi ver, kollar yanlara açık. Avuçlar yere doğru, unutma. Nefes askıda birkaç saniye nefesi ver. Kolları indir, bitiriyoruz. Rahat ve derin nefesler. Ve ayaklarımız parmak uçları 60 derece hafifçe yanlara açık. Nefes al, kollar yanlara. Nefes verirken kollar yukarı. Nefes al, elleri kenetle ve işaret parmaklarını dışarıda bırak. İşaret parmaklar birbiriyle temasta. Nefesi ver ve kal duruşta. Rahat derin nefesler. Ayak tabanların yere sağlam bassın. İşaret parmaklarının ucundan, başın tepesinden omurganın bitimine doğru yavaş yavaş bir enerjinin aktığını hisset. Nefes al, çek enerjiyi işaret parmaklarından. Nefes ver, omurganın bitimine doğru insin. Nefes al, doğrul. Nefes ver, elleri çöz. Yavaşça kolları yanlardan indir. Yavaşça ayakları omuz hizası toparlayalım. Rahat ve derin nefesler alıp veriyoruz. Nefes al, kollar dümdüz ileri, avuçlar karşıda. Nefes ver, elleri göğüse doğru yaklaştır. Değdirme. Nefes al, kolları dümdüz yukarı kaldır, avuçlar yukarı doğru. Nefes ver, tekrar göğüse geri gel. Nefes al, ellerinle omuzlardan başla, yanlara doğru it. Nefes ver, göğüse geri gel. Nefes al, ellerinle arkaya doğru it.
Nefes ver, göğse geri gel. Nefes al, aşağıya doğru it. Nefes ver, göğse geri gel. Bir tur daha. Nefes al, it önü. Nefes ver, geri. Nefes al, yukarı it. Nefes ver, göğse geri. Nefes al, yanlara itmeye başla. Açılsın aura. Nefes ver, göğse geri. Nefes al, arkaya it. Nefes ver, göğse geri. Nefes al, aşağıya doğru it enerjiyi. Nefes ver, geri. Ve bitirelim. Eller rahat. Burundan derin nefesler. Ve ayakları toparlayalım ve ayaklarımız birleşik olsun. Nefes alalım. Kollarımız önde, eller çapraz üst üste. Nefes verirken kollar dümdüz yukarı. Nefes al, başı kaldır, yukarı doğru bak. Nefes ver, kolları yanlara aç, avuçlar yukarı. Gözleri kapatıp avuç içlerine odaklanıyoruz. Nefes normal. Nefes alırken avuç içlerinizden evrensel enerjiyi içinize çekin. Nefes verirken enerjiyi yukarıdan aşağıya yönlendirin. Nefes alırken avuç içlerinizden pozitif enerjiyi içinize çekin. Nefes verirken birikmiş negatif enerjiyi ayak tabanlarından yere boşaltın. Açın kendinizi, evrensel enerjiyi algılayın, evrenle bütünleşin. Nefes alalım, kollar dümdüz yukarı, eller çapraz. Nefes verirken kolları önden indirelim. Kollar rahat bedenin yanında. Burundan derin nefesler. Nefes alalım, kollarımız yanlara açık. Nefes verirken sağ el yukarı dönsün. Derin bir nefes alalım. Nefes verirken soldan sağa doğru. Topuklar birbirinden ayrılmadan 5 tur dönüyoruz. Gözler açık, başınız dönüyorsa bu şekilde devam.
Acele etmeden topuklar birbirinden ayrılmasın. Avuç içlerine odaklanalım. Avuç içlerindeki manyetik alanın farkında olun. Enerji alanı arınsın. El çakraları aktifleşsin, şifa gücü yükselsin. Ve son turumuzu yapıyoruz. Ve bitiriyoruz. Nefes alalım, sağ avucu döndürüp yere doğru. Nefes verirken kollarımız rahat. Burundan derin nefesler. Ve bitiriyoruz.